altı Aralık iki bin yirmi bir saat ikiyi çeyrek geçiyor. Çok güzel bir hava var. Deniz de gayet güzel. Bakalım adaya doğru gidiyorum. Ada hemen karşımda. Evet, güzel güneşli bir gün Fatsa'da. Hava gayet sıcak. Sağ tarafından geçeceğim adanın. Orası daha sakin oluyor çoğunlukla. Evet. Her şey gayet güzel. Şöyle çevreyi bir de buradan göstereyim. Evet, hemen karşımda Dolunay. Evet, adaya devam. altı Aralık iki bin yirmi bir. Bugün de çok şükür sağ salim, sorunsuz adanın yanına e, tek kişilik şişme kanomla geldim. Hava, deniz, her şey çok güzel. Size şöyle çevreyi bir göstereyim. İki tane balıkçı teknesi hemen karşınızda. Evet. Çok şükür şansıma gerçekten güzel bir hava ve deniz var. Değerlendirmemek olmazdı.
Adanın hemen üst tarafı. Buradan dönüp devam etmeye karar verdim. Şu an şartlar buradan dönüp gitmem için müsait. Evet, adanın üst tarafından şu anda dönüyorum. Buradan Dolunay'a doğru devam edeceğim. Adanın kıyısında patlayan dalgaları görüyorsunuz. Ama az geride deniz şu an sorunsuz. İlerlemem engel bir durum yok. Hızlı bir şekilde adanın Ünye tarafından geçip gideceğim. Evet. Bu tarafa da şöyle bir bakalım. Yavaş yavaş dönelim. Şimdi aynı e, geldiğim rotadan geri döneceğim. Tüm kano sever arkadaşlara, doğayı koruyan herkese Fatsa Adası'nın yanından sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.